Kürt Murat'ın taklidini kimse yapmasın ne olur ya. Vallahi kimse yapamaz.
Oğlum bana oy vermeyin, asılacağım lan. Asmayın beni, asmayın beni, asmayın beni. Lan asmayın beni.
Buna
Asın amına.
Oğlum asmayın lan beni, oğlum asılacağım bak ha. Asmayın oğlum. Oğlum asmayın lan, asmayın lan. Oğlum öldürürüm sizi bak, asmayın beni.
Tezgah lan bu.
Ne? Ne? Bir dakika. Öldürürüm mü dedi o? Ya anasını sikeyim, ben daha oynamıyorum.
Ben başkanım, susun. Susun, ben başkanım, susun.
Amına koyayım.
Sus. Ben senin amına koyayım, sus.
Senin ananın.
Senin ananıyım.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Evet.
Ya
Arkadaşlar şimdi başkanınız olarak ben ortaya çıkıp konuşmak istiyorum şimdi. Amına kodumun oğlu.
Bu belli zaten ilk
Belki
Na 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 na. Ya ben çok orası çocuğum ama bu adamı bullemeyi seviyorum ben ya.
Tamam tamam ben asıyorum. Ben hemen asana ya. Ben hiç keyfim yok zaten.
Tezgah lan bu.
Arkadaşlar ben büyücüyüm. Beni asıverin size zahmet.
Şimdi bir dakika, konuşmak isteyen space bassın.
Yok abi basmayın, bana oy verin.
Tezgah lan bu.
Murat inşallah asılırım da senin de ananı sikerim. Aha yarraydı Murat.
Niye arayacağım salak, büyücüsün amına koyayım sen gördün.
Hayır oğlum ben ortam amına koyayım. Oğlum sen de
Oğlum deli miyim? Sikerim. Hayır deli değilim ben ya. Delidir yani değil mi? Ananı sikerim bak. Oğlum sikerim ananı bak sakın.
Murat çok kötü. Murat çok kötü Tolga'ya düştün.
Allah abi
Murat çok kötü
Allah abi
Dur dur dur.
Tolga'ya düştün.
Ah tamam ben deliymişim orospu çocuğu.
Allah abi internet mi gitti, ne oldu?
He ta internet.
Kürdistan'dan bağlanıyor. Eleman mı? Oğlum adam 5 yaş büyük de sen.
Eleman demedim ya, alakası yok.
Eleman dediğin elinde eleman verir.
Adamsın Murat.
Sen de gaysin.
Allah abinin rolü sabah açıklanıyor mu?
Yok geceye çıkar amına koyayım. Pide mi lan bu yarak?
Kronox oyundan mı düştü?
Evet.
Hay amına.
Bir dakika, o hay amına koyayım diyen kimdi? Kronox katilse amına koyayım var Ege nasıl?
Bir dakika,
Ben Kronox'u görmek istiyorum. Katilse.
Ananı sikeyim.
Ya sikeceğim böyle interneti, şansımı
Ege anasını amına koyayım.
Ya dur oğlum hemen asma.
Tezgah lan bu.
Bir konuşayım.
Tamam Egehan rolün ne?
Dedektif.
Tamam kime gittin?
E5 işçisi tavuğa gittim. E5 işçisi.
Tamam.
Rolün ne?
Trebe takıldım kanka, Muçi'ye gözlemeye gittim.
Tavuk rolün ne?
Tamam gözcü işte, gözcü gözleme gittim diyorsa ne amına koyayım?
Mal ya.
Doğru.
Tamam. Sen bu el mi gittin şimdi tavuğa?
Evet.
İlk el kime gittin?
Ege.
İlk el kime gittin?
İlk el kime gittin?
Kimse.
Niye?
Niye? Oğlum bak çok güzel bir infom var bak salak. Birinci elde gitmemişsin tamam mı? Ya niye gitmedin? İstemedim. İkinci el diyorsun ki tavuğa gittim diyorsun. Gözcü olduğunu söyle tam gözcü diyorsun.
Tamam as beni amına koyayım. Katil bendim.
Ama bak diyor Kronox.
Katil bendim. As
Biliyoruz.
Yarrak.
Bir şey sorabilir miyim?
Kronox düştü amına koyayım bunun. Kürdistan'da.
Ya beyler asmayın beni bak sakın bu el tamam mı? Asmayın beni bu el.
Tezgah lan bu.
Abi kim oy veriyor bana kanka? O asmayın, asılacağım asılacağım.
Anan oy veriyor. Orospu çocuğu.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Doktor gözcü dedektif aynısı 3-1 aradayım ben. Var mıyım bana oy? Aa.
Murat, annen kanka.
Annen annen.
Ne büyücü mü dedi o?
Senin kafanı sikeyim.
As bu orospu çocuğunu.
Büyücü dedi abi, ben yok güvenmiyorum.
Kime?
Ya Murat sustur şunu. Konuşuyor mu?
Sus lan.
Anlatsın.
Uyuyun amına kodumun evlerinde uyuyun uyuyun.
Üyün.
Abi.
Uyuyun demedim, uyuyun dedim. Yarak kafalı.
Türkçeyi katledim.
Kafalı. Sus diyorum hala konuşuyor amına koyayım.
Pardon cidden pardon.
Sıç amına koyayım.
Adam değilsiniz abi.
Aha infom var. İnfom var.
Dur bekle şimdi rolünü görelim bekle. Dur Berk de çıktı ortaya.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Evet. Merhaba Berkinco.
Bu orospu çocuk kırmızı tuzakçı asın buna.
Bir saniye. Yalan söylüyor. Bir dakika ikisi de yalan söylüyor şu anda.
Ben de kanıtladım.
Hayır kanıtlayamazsın.
Bombacıymışım.
Tamam. Bir saniye şöyle bir şey diyeceğim bak beni asın sıkıntı yok benim için. Ama şu iki tane pezevenki asacaksınız bundan sonra. Çünkü ben size söyleyeyim. Ben Bu el Doğukan'a gittim.
Tabii.
Doğukan'a kimse gitmedi. Ben gözcüyüm. Bak ben Berk'in Sado'nun katil olduğunu düşünüyorum.
Doğukan'a gittim diyen var mı?
Bak ben Berk'in infosuna güvenmeyin diyorum. Çünkü ben bu her...
Siktir git dalga mı geçiyorsun ya?
Bak her feginde ben bu piçin üstüne gidiyorum ya. Bu bilerek benim üstüme blame atıyor şu anda. Sado da bu amına koyayım ikisi katil. Benim üstüme oynuyorlar şu anda.
Tamam sen katil değilsen bizi asınlar.
bak. Ama şu anda
katil değilsen bizi asınlar.
Tamam katil değilsem onu asın. Onlar asın.
Tamam hadi oy verin hadi.
Sen siktir git orospu çocuğu.
Tamam asın beni as as. Problem değil as beni ama görün bak piçi.
Tezgah lan bu.
Aa.
Oo. Ya. Yeter artık.
Katili buldum. Katili buldum. Katili buldum. Maga söyleme. Tamam buldum. Yasin seri katil. Egehan normal katil. Yasin hırsız.
Evet hırsızım. Polis rolünü aldım kanka. Normal yeşil polis amına koyayım.
Tamam. Egehan sen nesin?
Provokatör.
İlkel kime gittin?
Kanka İlkel Hakan'a bağırdım. Hakan'ı kesmişler.
Tamam.
Amına koyayım ikinci elle Sado'ya bağırdım. Sado'yu sikmişler.
Hamilton sen ne yaptın İlkel?
Ben mi? Bir dakika bakıyorum.
Evet.
Ha, gözcüğüm ilk el Murat abiye gittim. Kimse gel... Pardon Murat abi değil. Rabia ablaya gittim. Kimse gelmedi. Bu tur Maga'ya gittim. Maga'ya da kimse gelmedi.
Arkadaşlar Hamilton yalan söylüyor. İlkel E5 işçisi tavuğa gitmiş ikinci elde. İkinci eli görmüyorum. Ben Sado'ya gittim zaten. Egehan'la Yasin'i gördüm.
Hayır. Birisi gittim ya. İlk el Rabia ablaya giden var mı?
Ben deli değilim zaten. Sen şutladık seni. Hadi bay bay. Bay bay.
Bu tur bu arada bir kill çıktı ve Maga yeni ispiyonladı. Bence kırmızı ispiyoncu ama.
Yo değil, yo değil. Evet Doğukan.
Alo bir tane iple bugün beni öldürdü.
Ha güzel, çok güzel. Hamilton asın abi, asın Hamilton'u. As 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 as. Asın katil, katil zaten katil. Asın Hamilton'u.
Ben Survivor'dım, kalkanımın biri gitti.
Yalan söylüyor bu arada.
Ne?
Aynen aynen. Hayır.
Oğlum ne yağmur yağdı bugün ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben deliyim herhalde.
Kanka ben bu gece Arda'yı tuttum. Arda nereye gidiyorsun infonu ver.
Evet Arda senin rolünü almadık biz. Söyle bakayım.
Ben mi? Beni tutmadın ki ama.
Nereye gidiyorsun? Ben seni nasıl tutmadım oğlum? Ben seni tuttum amına koyayım.
Tutmadın.
Tamam Tutma diyelim.
Beni kimse tutmadı.
İlk el ne yaptın kardeşim?
Maga, konuş.
İlk el sana geldim.
Şey, ben deliyim herhalde.
Allah Allah.
Niye?
Niye?
Sen nesin?
Gözcüyüm dedim ya.
Ben de hortlak olarak gözüküyorsun.
Tamam siktir et, delisin sen. Evet Night Devil, ilk gece ne yaptın?
İlk gece sana tuzak koydum, kimse gelmedi. İkinci gece Yasin'e tuzak koydum, kimse gelmedi. Üçüncü gece de sana koydum yine. Kimse gelmedi. Tutturamadım.
Bu el bana kim geldi?
Bu el ha Egehan gelmiştir. Egehan provokatör.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben Maga'ya birazcık-
Maga dedektif. Amına koyayım dur. Maga dedektif sen sadece Muç'a gitmiş olamazsın herhalde.
Hayır,
Dedektif değil. İspiyoncu. Vermeyin abi Maga'ya.
Ben deli ispiyoncuyum. Birisi beni provokate etmiş. İkiyle başladım. Malın biri de tekrar bir daha verdi.
Egehan etti.
Kime provokatör ettin?
Provoke de. Egehan etti. Çelik sen ne yapıyorsun ya?
Evet.
Hiç sesin solun çıkmıyor Çelik.
Ben ettim kanka. Ben bağırdım sana biraz.
Konuş bakayım.
Mikrofonu yok.
Allah Allah.
Gözetliyorum. Tamam ilk el kime gittin?
Berkin ya.
Tamam ikinci el kime gittin?
Berkin ya
Bir dakika, ilk el nasıl Berkinco'ya gittin lan?
İlk el ölmedi Berk.
Ama koyayım Berke yarak mı var herkes Berke'ye gidiyor.
Hayır bir dakika, gidebilir. Bir an şey oldum. Yüksel.
Senin kafanı.
İlker ölmedi.
Tamam kimse gelmedi mi?
Tamam ikinci el bana gelmiş. Bana kim geldi ikinci el? Oğlum bana ikinci...
He, söyle.
Bir dakika, gözcü kimin geldiğini görmüyor ki amına koyayım. Kaç kişi geldiğini görüyor sadece.
İkinci el kime gittin?
Gözcü onu görüyor.
Alo.
Hayır, hayır,
Evet, kimin geldiğini görüyor.
Hayır, görüyor ya, salak mısın Doğukan?
Kimin geldiğini görüyor.
Görüyor kanka, görüyor.
Salak.
Gözünün geldiğini görüyor.
Gözüküyor ya.
Gözüküyor amına koyayım.
Üçüncü el kime gittin? Üçüncü el.
Bir dakika, bir dakika kardeşim.
Yalan söylüyor. Üst üste gidemez.
Gidebiliyor.
Gidebiliyor mu gözcüler?
Gözcüler gidebiliyor.
Yasin Arda'yı tuttum diyor. Arda da ne diyordun sen, Arda tutmadı mı diyordun?
Yok tutmadı. Yasin sen ilk el kimi tuttun?
Oğlum Kanka ben hırsız mı amına koyayım?
Yasin'den şüpheleniyorum ben ya.
Gittim Sado'yu öldürdüm.
Çünkü Egehan da olabilir ama bilmiyorum. Egehan rol kullanıyor sürekli.
Bir dinle amına koyayım.
Tamam, Sado'yu kullan.
Dinlemeyi öğren. Bak bu el Arda'ya gittim tamam mı? Ben zaten Sado'yu kesip polis rolünü çaldım kanka. Sado deli polis de olabilir amına koyayım.
Tamam.
O deli polisi de çalmış olabilirim.
Olabilir.
Kill çıkmadı çünkü.
Yasin de kırmızı olabilir kanka, evet. Onu diyorum ya. Çünkü bak Egehan safe.
Hayır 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 hayır.
Maga safe.
Onu demiyorum.
Ben safe'im. Sen safe'sin. Çelik de hadi güvenelim.
Maga nereden safe?
Doğru info veriyor. Maga beni ispiyonladı oğlum.
Ya Yasin ya da Arda bak. Ya Yasin ya Arda.
Kanka izci var mı?
Tamam seni Bir şey diyeceğim. Maga seni ispiyonladı da ya kırmızıysa?
Bence arkadaşlar bakın, ben şimdi size şöyle bir ortaya bir şey atıyorum, iddia atıyorum. Bence Yasin'i asalım. Deli ise de deliden kurtuluruz. Zaten kaybetme şansımız yok şu noktada.
Tezgah lan bu.
Bir dakika, Yasin'le Arda.
Uzatmayalım.
İkiniz de alsak alınır mısınız?
Ya alınma diye bir şey yok oğlum yani.
Alınırım.
Köy için şey yapacağız burada amına koyayım.
Ya
Yasin'i asalım bence. Yasin değil olmazsa bile kaybetme şansımız yok daha.
aynen. Yasin küçük bir fedakarlık.
Çoğu zaten.
Diyor asas.
Küçük bir fedakarlık Yasin.
Yasin yanlış anlama kardeşim.
Yok ciddiyim, katil değilim.
Başka birini göremiyoruz şu an.
Delisin. Evet.
Tamam deliymiş, ben
Deli.
Bak evet.
zaten delidir diyordum. Yapacak bir şey yok.
O zaman burada Arda seyfe mi gidiyor?
Bilmiyorum.
Ya bir dakika.
Evet, infosu olan var mı?
İki tane mavi zaten şu an gitti. Yasin'le E5 tavuk.
Lan Yasin mavi değil ki, deli değil.
Şeyde, maviydi.
Ha doğru, pardon çok pardon, hırsız da doğru.
Maviydi. O mavi, E5 de maviydi. Bir tane mavimiz var. Ya Arbeleo Survivor değil mi oğlum?
Tamam işte benle beraber bir tane kalıyor salak.
Öyle diyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tamam, hayır kalmıyor.
Hayır sen teksin şu an. Yasin hırsızdı.
Sen hepsi gitti, sen teksin.
E5'te bombacıydı, doğru söylüyor.
Ha. Tamam oğlum kalmıyor o zaman. Kalmıyor tamam.
Sen teksin. Rolleri tek tek sayalım mı?
Yok.
Ben en son söyleyeceğim bir şey.
Egehan ne yaptın kardeş?
Kanka benim provokatör hakkım kalmadı.
Çıkmadın mı? Tamam. Maga sen de çıkamıyorsun. Arda ben de çıkamadım.
Ben deliyim.
Hayır, ben en son söyleyeceğim.
Süreyi yetiştiremedim.
Rabia sen ne yaptın?
Çelik kime gitti?
Bir dakika, sıra kimde oğlum? Maga
Evet bir dakika. Çelik kime gitti bu gece? Yaz çabuk.
Yazıyor. Nasıl lan?
Maga'ya gittim diyen var mı?
Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar Arbeleo şey adını unuttum.
Artası.
İşte ondan.
Survivor.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ben bu işe tuzak attım, biri yakalandı.
Oo.
Aa.
Rabia doğruyu söylüyor olabilir. Maga'ya gitmiş olabilir. Maga ile Egehan kalıyor. Ya da Arbeleo hortlak da olabilir.
Neyi? Hayır. Ben bu el bir kalkanımı daha kullanacağım. Son kalkanım. Bu turdan sonra ne yersiz ben öleceğim.
Arkadaşlar mavi istiyor muyuz?
Her türlü kazanacağız zaten.
Mavi istiyor muyuz köyümüzde? Herkesten şunu alayım ki önce. Mavi istiyor muyuz?
Oğlum.
İsteyesim yok.
Mavi istiyor muyuz? Kafa karıştırıyor çünkü.
Ama bir tane kırmızı var aramızda.
Çünkü kafa karıştırıyor. Ben o yüzden diyorum.
Evet. Kafa karıştırıyor mu?
Oğlum. Hadi beni astırdın. Bir kişiyi de katil öldürdü.
Dur. Dur dur.
4 kişi kalıyorsunuz.
Evet, yine kazanma şansımız var.
Tamam kalıyoruz. Kazanacağız da bir dakika şimdi.
Hayır.
Evet.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Bence harbi asalım arkadaşlar. Mavi olduğu için.
Çok fazla flame atıyorsun, yapma.
Dur bir.
Flame atmıyorum kanka.
Sus lan bir.
Ben zaten kırmızı astırdım be.
Dur bir. Maga'nın ispiyonladığı el kil çıktı mı? <clears throat> Maga sen kaçıncı elde ispiyonladın?
Herhalde şey Muichi'yi ispiyonladığım el Sado ölmüştü herhalde. Bilinmeyen.
Sado nasıl bilinmeyen peki?
Hırsız çünkü.
Yasin kesti ya hırsız olarak. O da deli çıktı işte.
Ha.
Bence Doğukan şu an bomba biriktiriyor da olabilir.
Mavi asabiliriz evet.
Alakam yok oğlum. Ben Hamilton bana geldi hatta. Bak Rabia gördü. Hamilton bana kesti. Bana geldi, beni kesti ikinci tur.
Tamam bir dakika.
Ben kalkanımı kullandım diyorum.
Ama Arda işte kimi asacağız? Egehan'ı mı asalım?
Niye öyle olsun oğlum?
Maga'yı mı asalım? Çelik'i mi asalım? Bilmiyorum. Benim doğru düzgün infom yok.
Arbeloa niye öyle olsun?
Hamilton bana geldi çünkü ikinci tur. Sonradan da Muçi bunu doğruladı. Rabia da doğruladı. Hamilton'ı astık bunun üzerine değil mi biz Arda?
Tamam sen Survival'sın, kurtuldun işte.
Ben
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
tamam, olay bu zaten. Muçi bana flame attı ya, onu
Ha.
Arkadaşlar Doğukan büyücü olabilir mi?
doğruladık şu an.
Ha doğru lan.
Hayır.
Doğukan büyücü olabilir mi arkadaşlar?
Vallahi bak yemin ederim sana.
Ya
Olabilir.
Biraz şüphem var.
amına koyayım astırmak için elinden gel.
Atlamayın bir.
Süre bitti. Süre bitti amına koyayım. Ne atlamayın.
Info yok ki doğru düzgün. Ben ne yapayım? 6 kişiyiz.
Tamam.
Ben bu tur sonuncuyu kullanıyorum.
Lan Egen katil amına koyayım ya Allah. Ya da Maga.
Ya siktir git. Ben evden çıkamıyorum yarram.
Ne alaka? Ben deliyim. Muçi sen bana gelirsin.
Gözledim sen geldin. <laughs> Allah Allah. Kil çıktı farkındaysan Çelik. Benden de şüphelenme.
Tamam bir dakika. Rabia oğlum tamam sen de Maga'ya gitmedin mi Muçi?
Safe. Ben safe'im. Evet.
Tamam Egehan'la Arda'yla kalıyor.
As Egehan'ı.
İkiniz kalıyorsunuz.
Tamam As Egehan'ı ben Survivor'ım birader.
Ya amına koyduğum benim provokatör hakkım bitti diyorum.
Ya abi Egehan as ya Egehan piçini ya.
Kırmızı provokatörsün.
Piç amına koyayım.
Ya beynini sikeyim 2
İyi oyunlar.
Ne sikerim senin ağzını
saattir adam sana
Salaktır amına.
yarram.
bas bas katilim diye bağırıyor amına koyayım. Ay acaba büyücü olabilir mi Doğukan? Doğukan büyücü katil ama büyücü olabilir mi Doğukan?
Mal işte kanka. Mal işte Murat. Anlamıyor amına koyayım.
Bak en aşağı in bak Doğukan'la ne yazıyor.
Belki sizin orada yağmur yağdı mı lan?
Yok kanka daha değil ya.
Burada yağdı amına koyayım.
Burada da yağdı gökkuşağı açtı amına koyayım.
İstanbul'da.
Berk.
Hatta gök gürledi amına koyayım.
Harbi mi?
Amına koyayım burada yağmur yağdı, gök gürledi, gökkuşağı açtı.
Ha. Değil mi Hakan?
Trafik lambaları devrildi, kaza oldu. Yani oldu oldu.
Evet arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Size iyi oyunlar. Bay bay.
<laughs>